Hadi Çilek, servis gelmek üzere.
Tamam, geliyorum.
Hadi biraz çabuk ol.
Nasıl? Örnek öğrenci gibi olmuş muyum?
Her zamanki gibisin. Saçların güzel, çorapların uzun, üstün başında düzgün. Hem öyle örnek öğrenci olunmaz ki.
Nasıl olunurmuş?
Öğretmeniniz söylemedi mi? Eğer derslerin iyiyse, arkadaşlarınla iyi geçiniyorsan, bir de öğretmenine saygılıysan örnek öğrenci olursun.
Dedi ama temiz görene. Tırnaklarını kesene de dikkat edeceğim dedi. Hem benim derslerim iyi. Öğretmenime de saygılıyım. Ama arkadaşlarımın hepsiyle geçinemiyorum. Beni seçmez mi yani?
Bilmem, arkadaşlarınla ne kadar geçinemediğine bağlı. Hazır mısın?
Hazırım hazır.
Hadi gel. <laughs> Hadi Çilek.
Ay, tamam Ali Rıza Bey, hemen geliyor çocuklar. Tamam hemen. Allah Allah.
Oğlum gel buraya. Sen benim parfümümü mü kullanıyorsun ha?
Ceren mi ispiyonladı?
Hayır, her yeri kokuttum. Ondan anladı.
Aa, size kadar geliyor mu? Halbuki birazcık sıkmıştım.
Allah Allah, birazcık.
Yıkanıyor baba, yıkanıyor.
Ya birazcık da benimle ilgilenir misiniz?
Ay evet ilgileniriz hayatım. Söyle bakayım ne var?
Benim için dua edin. Öğretmen benden başka kimseyi sınıf başkanı seçmesin.
Tamam ederiz kızım, ederiz, merak etme.
Sınıf başkanını öğretmen mi seçecek?
İlk önce sınıfta oylama yapılacak. Ama son kararı öğretmen verecek. Benim için zor olan ilk aşama.
Çilek'in sınıfın yarısıyla arası kötüymüş.
Aa, neden kızım?
Çok yaramazlık yapıyorlar. Ben de onları öğretmene şikayet ediyorum.
Ama kızım yapma böyle bir şey. Çok ayıp bir kere.
Nesi ayıp? Sessiz otursunlar. Hem öğretmenimin hoşuna gidiyor.
Vallahi işin zor Çilek. Öğretmen seni sınıf başkanı seçse bile bence arkadaşların itiraz edecek.
Bence de. Hem de çok fena dışlanacaksın.
Aa, çok geç kaldınız çocuklar.
Neyse, onlar beni seçmezlerse ben kendimi sihirle seçtiririm.
Sakın Çilek.
Bay bay. Beklesene abla.
Ne oldu?
Beslenme çantamı unutmuşum.
Al bakalım küçük hanım, bu beslenme çantan, bu da ceketin.
Sağ ol Firuze abla.
Abime bak, en öne oturmuş bile.
Aman bırak otursun, hadi biz gidelim. Anne. Hoşça kal Firuze abla.
Güle güle. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
E ben de gideyim bari. Hadi hoşça kal hayat. Aa, neyin var Betüş? Ne oldu?
Ay yok canım hiçbir şeyim. Hadi görüşürüz.
Ha, iyi, şey ben çıkıyorum dedim. Yani gidiyorum. Seni de bırakayım mı?
Ay, hayır hayır, ben bugün kafeye biraz geç gideceğim. Evde yapmam gereken işler var canım.
Ha, İyi peki hayatım. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Firuze ha, ben çıkıyorum hadi.
Hayırlı işler Sadık Bey.
Sağ ol, sana da kolay gelsin. Hoşça kal.
Sağ olun, güle güle.
Hadi.
Aa Firuzeciğim, ben biraz yatak odasındayım. Ne olur ne olmaz. Buradan seni izleyeceğim Çilek Hanım. Bakalım bugünkü seçimlere sihir karıştıracak mısın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.